Evet arkadaşlar, Arçelik marka 5230 model buzdolabımız içeri su akıtıyor. Şöyle göstereyim. Şu üst taraftan böyle elinizi bastıkça bakın halen daha gözüküyor. Evet, bu şekilde su akıtıyordu içeriye dolabımız. Bunun nedeni şu arka tahliye borusunun tıkanmış olmasından kaynaklanıyor. Bunun çözümü için de arkadaşlar üst tarafı açıyoruz. Evet. Şu görmüş olduğunuz şu kısmı şurada bir tornavida aracılığıyla çıkartıyoruz. Buzlu olduğu için biraz zor oluyor. Daha sonra evet şöyle açıyoruz arkadaşlar. Şurada bir elektrik bağlantısı var. Bunu şuradan çıkartıyoruz. Evet, şuradan söküp daha sonra bunu dışarı alabiliriz. Şimdi bunun nedeni şu tahliye borularının buzlamış olmasından kaynaklı. Şimdi biz buraya ılık su dökeceğiz şu kanallara ve arka tahliye borusundan ılık sunun gittiğinden emin olduktan sonra takacağız. Yaklaşık bir 2 saat kadar bu şekilde bekletebiliriz. Buzların çözülmesi için. Bakın zaten şu tahliye şeyinden de buzların olduğunu görebiliyorsunuzdur. Bunlardan dolayı buzdolabı içeri su akıtıyor.